Karşılaşmaya genel olarak Juventus'un oyuncuları ayakları iyi oyunculardan kurulu olduğunu biliyorduk. Topla oynayacaklarını da biliyorduk. Hafta içinden beri biz de buna göre Juventus'u nasıl karşılayabiliriz, nasıl durdurabiliriz buna çalıştık. Çalıştığımızı da sahada uyguladık. Geçiş oyunlarından da pozisyonlar bulacağımızı da biliyorduk. Geçiş oyunlarından da pozisyonlar yakaladık. Atamadık ama en son bir kornerden istediğimiz golü bulduk. Genel olarak da tüm takım arkadaşlarım harika bir mücadele etti. Mutluyuz yani. Evet, biraz maça heyecanlı başladık taraftarımızın önünde böyle bir büyük maçta. Ama devre arasında gerekli konuşmaları yaptık. Topun daha çok bizde kalması gerektiğini, sakin olmamız gerektiğini konuştuk. İkinci yarıya da aynı motivasyonla daha konsantre bir şekilde çıktık ve maçı kazandık. Çok mutluyuz. Evet abi, inşallah ben burada A takıma yükselip unutulmaz bir futbolcu olup inşallah Trabzonspor'u yurt dışında da temsil etmek isterim. Ama önceliğimiz burası inşallah abi. Abi evet, öyle bir davet aldım ama ya biliyorsunuz kulüpten habersiz ben herhangi bir şeyde bulunamam. Evet, o benzerlikte çok konuşuldu. Bana da çok şey geldi abi. Küçüklüğünü gördüm Sergen Hoca'nın. Küçüklüğü gerçekten benziyor da şu an çok da benzemiyor bence. Ama küçüklüğü çok benziyor gerçekten. Ben en rahat sağ kenarda ters ayaklı kanat oyuncusu olarak hissediyorum. Ama en rahat oynadığım bölgeler sağ kenarla sol kenar. Onun dışında 10 numara 8 oynayabiliyorum. Bir de santrafor oynayabiliyorum. Bugün de santrafor oynadım zaten. İdol olarak ben Antoine Griezmann'ı çok beğeniyorum. Onu idol alıyorum.